Kişi özel tedavi ile kişiselleştirilmiş tedavi ile biyolojik kanıt. Şimdi kişiselleştirilmiş tıpla kişiselleşmiş tedavi aynı değil. Onu bilmek. Kişiselleşmiş tıpta beslenme şekli vesaire her şey giriyor ama tedavinin e, personalized olması önemli. Burada biyolojik e, iki e, biyolojik kanıt arayışı var. Bu e, bir. İkinci de ikincisinde de bizim e, etkili tedavi arayışı var. Biyolojik kanıt arayışında yani kişi özel tedavi dediğimiz zaman işte genotipleme ve fenotipleme diye ikiye ayırmak lazım. Genotipleme farmakokinetik, sitokromlar biliyorsunuz. Bir de farmakodinamik var. Şu, şu anda en çok hani bizi beş H T T komp polimorfizmleri işimize yarıyor. beş H T'de serotoninin S S kısa aleli olursa anlamlı oluyor. COMT'ta da e, bu dopamin e, enzim aktivitesiyle ilgili onun e, G G aleli olursa, guanin guanin aleli olursa e, dopamin e, seviyesi yüksek e, oluyor. Onu da tedavi açısından, farmakodinamik açıdan e, bize fikir veriyor. Fenotiplemede de ilaç e, plazma düzeyi, endofenotip olarak da kabul edilebilen ilaç e, kan düzeyi bakır, bak şu anda klinik pratiğimizde yani her hastaya haftada bir bak, rutin baktığımız bir şey ilaç plazma düzeyi. Konnektom ölçümü de şu anda bugünkü asıl bugünkü konu. Yani kişinin konnektomuna göre tedavi yapabilmek burada. Şimdi burada güven, bu ikinci tedavi arayışı da güvenli ve etkili tedavi arayışı. Burada görüyorsunuz bir hasta grubu var. D N A testiyle yahut da başka personalized treatment e, tesirleriyle hastada, yani bunların içerisinde yeşil gülen yüzü artırmak, güvenli ve etkili olanı bulmak. Yani güvenli ama etkisiz, güvensiz, etkisiz gibileri ayırt etme konusunda bir bize bir seçenek sunuyor şu anda, onu diyebiliriz. Peki Q E E G Loret haritalama ne yapıyor? Beyindeki sinyalleri kaydediyorsunuz. Kaydediyorsunuz. Fakat haritalamada inverse problem uyguluyor. Yani daha ileri kompüte özel matematik modelle, matematik modellemesi var orada, hesaplamasını görüyorsunuz. Bu modellemeye göre beyindeki e, sinyalleri matematik computation yapıp haritalama yapıyor ve bunu da inverse computation'la tekrar e, e, kayıt yapıyor. Inverse conversation tekrar haritalama yaparak veri tabanıyla karşılaştırıyor. Kişi, e, kişinin e, normatif veri tabanıyla karşılaştırıyor. Bu e, peki bu, bunun e, Q E G'nin şu andaki veri tabanı oluşturulmuş formu e, Standart Weight Loretta'nın temel özelliklerinde fonksiyonel haritalama yapıyor, kaynak lokasyon belirliyor, standartizasyon yapıyor. Bu e, normalde e, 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 voxel ölçülüyor, iki boyutlu M R, M R'daki ölçülüyor ama buradaki e, e, klasik E E G'deki düzeltiyorum, e, iki boyutlu ama burada voxelle üç boyutlu olarak beyindeki e, çözünürlükleri gösteriyor. Kaynağı lokalize ediyoruz ve ayrıca e, kişi de e, İsveç, e, bu Loretta'yı bulan İsveç e, Bern Üniversitesi yanılmıyorum. Onların yaptığı çok uzun çalışmalarla standartize edilmiş ve e, özel bir algoritma. Yani beynimiz de biliyorsun algoritmalarla çalışıyor. Yani burada beyin kişiselleştirilmiş tedavi mümkün mü? Burada S V Loretta ile bireylerin, bireylerin beyin aktivitelerini sağlıklı bir beyin veri tabanı karşılaştırarak çeşitli nöropsikiyatrik durumlarda bozulmalara yol açabilir. Bu bilgiler kişiye özel tedavi planlarının oluşturulmasına olanak tanır e, diye e, söyleyebiliriz. Bu e, kaynakta buradan bulabilirsiniz. S V Loretta E E G veriler kullanarak beynin derin yapılarını elektriksel aktiviteyi üç boyutlu olarak gösteren, yani network analizi. Mesela default mode network var beyinde. Default mode network biliyorsun beynin istirahatı, otomatik pilotu gibi olan network. Bu network bipolarda, bu network e, e, bipolar depresyonda overthinking, aşırı çalışıyor. Bu, bu network. Ve bipolar manide de tamamen beyin otomatik pilotta gibi çalışıyor default mode network. Bu da peki bunu tedavi öncesi, tedavi sonrası D M N network'ünü ölçerek bir e, Loretta'da kişiselleştirilmiş tedavi yapabilir miyiz burada? Ya, bu pikselle voxel farkı. Birisi iki boyutlu, diğerisi e, daha dört boyut gibi burada vermiş herhalde. E, farklı boyutta. Bu düşük rezolüsyonlu elektromanyetik burada e, e, görüyorsunuz mekansal çözünürlükle beyindeki e, üç boyutlu modelin e, bu e, M R görüntü, fonksiyonel M R görüntülemede olmamasına rağmen fonksiyonel M R görüntüleme gibi e, aynı doğrulukta beyinde lokalizasyon gösterebiliyor. Çünkü bir E E G cihazıyla fonksiyonel M R'a girmiş gibi beyindeki lokalizasyon değişikliğini e, tahmin edebilmek büyük bir avantaj burada. Bunu özel mat-, e, matematik modelleme ile e, yapmışlar. Yani özel hesaplamalarla, yani yüzey elektroduyla beyindeki derin alanlardaki lokalizasyon yapıyor ama elektromanyetik tomografi ile yapıyor bunu. Bu aslında beyin, beyin her elektrik kaynağı biliyorsun manyetik alan üretir. O ürettiği manyetik alanları ölçüyor.
Manyetik alanları ölçüyor. Ürettiği manyetik alanlarda her elektrik, elektrik enerji kaynağının ürettiği e, alanlarda bir entropi değişikliği. E, burada e, beyindeki entropi değişikliğinin ölçümü de diyebiliriz buna. E, yapay zeka burada çok e, tabii işe yarıyor. E, kaynak lokalizasyonu üç boyutlu yapılması önemli ve yüzey kayıtlarında hareketle beyindeki elektriksel kaynakların olası konumlarını matematiksel olarak tahmin ediyor. Yani matematiksel olarak tahmin etmesi bizim burada e, daha e, sonuç almamızı kolaylaştırıyor. E, yine bunun diğer bir özelliği de e, hacim iletkenliğini e, bu da gösterebiliyor ve sinyalin bulandığı veya kaynakların karıştığı anlamına da gelebilir. Yani Loretta teknikleri bu nedenle yani uzamsal çözünürlük iddiasında değil. Ama e, bu çözünürlük ile fonksiyonel çözünürlükle ilgili, fon, fon, fonksiyonel konnektom diyebiliriz buna. Yani M R I'da e, e, anatomik e, kon, e, konnektom olarak ortaya çıkıyor. Burada fonksiyonel konnektom tarzında e, e, sinyalleri kullanarak beynin içindeki elektriksel kaynak üç boyutlu olarak tahmin edin matematiksel invers problem demişti. Bu teknik kafa yüzeyinde ölçen elektrot potansiyeli beynin içinde oluşan elektrik kaynağına geriye doğru modeller özetlemiş oluyoruz. Burada bizim e, e, yaptığımız çalışmalar var. İşte e, Sermin Hocam da burada kendisi. Onun çok güzel çalışmaları var. Bu da bir şeyi kullanarak bipolar iki depresyonda lityum e, kullanarak ve aynı zamanda Q E G parametrelerini kullanarak yapılan yani S C L doksandaki alt boyutları ölçerek e, Q E G'nin e, korelasyonunu gösteren yani literatüre çok önemli katkılar bunlar. Ve bunun da burada bir bipolar E E G kitabından da Sermin Hocam'ın bahsetmekte fayda var. Bu e, gerçekten yani, e, özellikle bu Q E G'de Loretta'yı kullanmadan önce e, bu kantitatif E E G'de e, afektif disfonksiyon olduğunu, teta beta oranının yüksekliğiyle afektif disfonksiyon olduğu kursunu bipolar adaylarını, yani bir aslında burada bu bir keşiftir, ben gıyabında da söylüyorum kendisine. E, bu e, afektif disfonksiyon olduğunu teta beta oranındaki farklılığın olması bir endofenotip tespitidir. Nasıl şizofrenide işte e, şey varsa e, o kişinin e, beyinde P elli dalgasında bir değişiklik olması endofenotip olarak kabul ediliyorsa, P üç yüzdeki değişiklikler endofenotip kabul ediliyorsa, buradaki bu e, teta beta oranı, zaten teta beta oranının değişikliği A D H D'de biliyorsunuz e, F D A bunu şey yaptı, biyolojik marker olarak kabul etti iki bin on üçte.
Teta beta oranındaki farkı, yani teta beta oranındaki fark aynı zamanda da ilginç. E, afektif disregülasyonda da yüksek çıkıyor ve biz bipolar hastalara bakıyoruz. Burada ciddi şekilde e, teta beta, yani beyindeki yavaş hızlı oranındaki fark klinik olarak e, ciddi bir şey bize. Yani endofenotip olarak bize bir e, fikir veriyor. Burada e, tanıyı kolaylaştırıcı bir şey. Yani genetik değil ama e, endofenotip olduğu için kişinin e, yatkınlığına bak yakalıyorsun. Belki sublinklere yapılsak, yani kardeşlere çalışsak onlarda da bu çıkacak. Yani biraz önce Dost Bey'in insülinde söylediği gibi, yani hasta hiç hasta olmadığı halde insülin direncinde şey eşit çıkıyorlar hasta olanlarla. Yani demek ki insülin metabolizması ile ilgili bir endofenotip var onlarda. Burada E E G'de de bir endofenotip var. Bunu düşünmek gerekiyor. Bu tabii ise standart weight Loretta en ileri şekli. Şu ana kadar kullanan standart Loretta vardı ve E E G farkı. Klasik E E G'de biliyorsunuz çözünürlük belli. Voxel sayısı yok vardı. S Loretta'da voxel var ama düşük. S V Loretta'da voxel çok yüksek. Yani yüksek çözünürlük var. Çünkü on iki bin dört yüz voxel ölçüyor. Yani bir küçük bir alanda e, klasik E E G sadece e, piksel olarak veriyor. Yani klasik E E G epileptiform aktivite için e, önemli ama kaynak lokalizasyonu için yeterli değil. Ama Loretta'lar kaynak lokalizasyonu için ciddi bir lokalizasyon değeri yüksek. Yani beyinde hangi bölgesi bu kişinin tedaviden önce bozulmuş, hangi alanda, hangi network'te var. Şu anda biz geçen, geçen hafta bizde üniversitede şey vardı, mezuniyet töreni vardı. Şeylerden birisi, öğrencilerden birisi mezuniyet töreninde bütün hocalara teşekkür etti. En sonunda da Profesör ChatGPT'ye de teşekkür ederim dedi. <laughs> Gerçekten yani Profesör Prof ChatGPT'ye sorsak beyindeki e, bipolar bozuklukta beyinde neresi bozuldu diye çok güzel size şey veriyor. Genç arkadaşlarıma tavsiye ederim. Yani, e, beyindeki hangi network'ün nasıl oldu kaynaklarıyla birlikte ama şey yapmıyor, sallamıyor, affedersiniz. Evet. Yani kişiselleştirilmiş tedavi nöronavigasyon, burada NeuroGuide kullanıyor veri tabanı olarak ve bu Loretta'da geliştirilmiş Neuronavigation e, dört üç diye yani beyindeki bu şeyle koheransları ölçüyor. Neurofeedback'te de geri bildirimlerini Z-score'la kaydediyor. Ve burada birkaç tane vakayla e, ben e, e, bu eski e, Loretta'nın eski görünümü görüyorsunuz. Burada e, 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 M R, M R cihazının, M R'ın görüntüsüyle E E G'nin görüntüsünü birleştiriyor. A, e, gözüken sadece, e, standart Loreta'da gözüken kırmızı alan şeklinde bir yoğunluk, elektromanyetik yoğunluk alanını gösteriyor. Ama bu yeni jenerasyonda, bu S V Loreta'da ya, e, teta, beta, delta hepsinin hangi yoğunlukta olduğunu çok daha ve düşük alanları da daha gösteriyor. Ve yani ilginç olan da asıl bundan sonra başlıyor. Anksiyete de mesela network. Burada görüyorsunuz. Bu herhalde lazer olduğu için göstermiyor. Evet, şurada sağda e, mesela amigdala diyor. E, Brodmann alanları işaretlenmiş. Bu yeşil Brodmann alanlarını görüyorsunuz. Bu kişide e, sağda anksiyete network'ü sağ altta görülüyor ma- mavi olarak. Sağ altta anksiyete network'üne basıyorsunuz. Bu kişinin beyindeki anksiyete network'ü burada e, elektromanyetik yoğunluğu düşük olarak çıkıyor. Anksiyete network. Bu anksiyete tanısını e, güçlendiren bir e, lokalizasyon tekniği. İşte bu da depresyon network'ü. Ya, e, aynı kişide depresyon network'ünde de e, Brodmann alanları e, işaretlenmiş görüyorsun. on üç A amigdala, kırk yedi amigdala, on bir Brodmann alanlarında ve aşağıda depresif sad ve blue diyor. Yani kişide hüzün duygusu olan depresif vakalardaki beyindeki bu network etkilenmiş. Bunu gösteriyor. Peki empati yoksunluğu olan kişide e, sağ altta gö- görüyorsunuz e, network'te, network listesinde insensitive to others feeling. Bu bir empatinin bir nevi e, e, karşılığı. Bunun karşılığında da bozulan Brodmann alanları on üç A, otuz sekiz, kırk yedi, on üç ve on bir, on sekiz, bunlar da sol tarafta daha ağırlıklı e, bir şey etkilenme olduğunu görüyoruz lokalizasyon değeri olarak. Diğer bipolar hipomanide ne var? Burada da bu da ben e, buraya gelirken alelacele hazırladığım e, e, video şeylerden birisi, görsellerden birisi. Burada e, görüyorsun mood swing diyorum, yani mood dalgalanmaları bu kişide e, oldukça e, e, kırmızı alanlar, kırmızı alanlarda elektromanyetik yoğunluk artmış sağdaki network listesinde. E, mavi olan, mavi yeşil olanlarda düşmüş. Peki bunun beyindeki karşılığı ne? Aynısı gözüküyor. Beyinde e, e, kırmızıya doğru sarı kırmızıya kaydıkça e, normal veri tabanına göre yükselmeler olduğunu gösteriyor. Elektromanyetik yoğunlukta gösteriyor. Burada da bipolar depresyon vakasında bu görüyorsunuz. Bipolar depresyon vakasında sağ tarafta Brodmann alanlarında yirmi dört ve otuz üçüncü alanlarda e, emotional numbing denir. Yani bu kişi bir nevi anhedonik gibi. Yani bir olan böyle bir kişi kendisini anhedonik bir şekilde emosyonel olarak bu kişinin o network'üne net, veri tabanı var. Bu veri tabanı network'üne bastığımız zaman bu iki network bu kişide yirmi dört otuzuncu Brodmann alanına yüksek çıkıyor ve bunun beyindeki karşılığını görüyorsunuz bipolar depresyon vakasında. Şimdi e, yine aynı vakada da emotional fatigue, ona bak, network'üne bak, bas, basıyoruz. Emotional fatigue. Bunu bu kişinin yirmi dört, otuz üç, gene yirmi dört e, alanlarına sağ ve sol yirmi dört, Brodmann yirmi dört iki tarafta da etkilenmiş. Bu alanlarda bu kişide e, şey kapanmış o kırmızıya doğru yükseliyor. Yani bu alanlarda e, e, delta aktivitesi yüksek. Burada da hangi banda baktığımızı gözüküyor. Delta aktivitesi yüksek. Yani bu kişinin aslında kişi emosyonel fatigue hissediyor ama aynı zamanda beyinde deltalar artmış. Yani beyin yavaş çekim gibi çalışıyor bu kişide. Bunu nevi kanıtlamış gibi oluyor bu gör-, görüntüde. Ve burada zaten e, sağdaki bir standart Q E G'de beyindeki beta dalganın arttığını görüyoruz bipolar hastada. Tedaviden sonra bipolar hastada e, şeyin e, betaların nasıl azaldığını görüyoruz. Burada da Q E G'deki e, bir yıl sonra azalmış e, gücünü görebiliyoruz. Burada nöropatolojik yorum bipolar depresyonda ne olabilir? Özellikle bu son slaytım, soru biraz hızlı geçtim galiba ama nöropatolojik yorum bipolar depresyon özellikle dorsolateral prefrontal korteks, anterior singulat, parietotemporal, parietotemporal alanlarda bu artışlar yürütücü işlevler zayıflığı, motivasyonel azalma, disosyatif eğilimler veya depresif afektif çökkünlük ile ilişkili. Bak, dorsolateral prefrontal korteks, anterior singulat alanlar, dorsolateral, bilateral ve sağ e, posterior medial alanda gözlenen beta gücü azalması da yürütücü işlevler, dikkat kontrolü, kortikal uyarılmışlıkta azalmaya işaret etmektedir. Burada e, sol temporalde sağ e, orta hatta uzanan delta ve beta teta artışı artışı özellikle epizodik bellek, dilsel işlemleme ve duygusal regülasyon alanında yavaşlamış aktivite. Bunu e, Q E G'yi yazan nörolog arkadaşlar bunu bu şekilde rapor ediyorlar bize. Bunun teta ve delta'nın e, sağ prefrontalde e, ve sol temporalde orta hatta, sağ parietal, sol temporalde Orta hatta delta ve teta artışı, epizodik bellek, dilsel işlemleme, e, duygusal regülasyonda yavaşlama aktivitesi göstermektedir. Bununla e, klinik korelasyon kurabilirsiniz diyorlar. Aynı zamanda posterior frontal bölgelerde belirgin beta azalması var bu kişilerde. Bu da motivasyonel yetersizlik, mental yorgunluk veya duygusal düzeyde inhibisyon ile uyumludur. Burada e, bu, e, Loreta'nın verdiği network'teki Brodmann'daki karşılığı. Brodmann hangi alanı? Bu ö, ö, klinik özelliklerle ilgili. Bu, mesela bu depresyondaki Brodmann dokuz diyelim. Yani Brodmann yirmi beş diyelim. Bunlara bakıyorsun, klinikle bakıyorsunuz ve ikisi arasında bağlantı kurulabiliyor. Bu genel dağılım depresif spektrum, disosyatif süreçler ve hipofrontalite ile seyreden durumlar destekler niteliktedir diye bu kişiye özel nöropatolojik yorum yapılabiliyor. Burada da bizim e, klinik kişiye özel tedavi merkezimizin e, klinik farmakogenetik laboratuvarındaki bu özellikle e, bu ilaç kan düzeyi ölçen bölümünün görselini e, koymuş oldum. Teşekkür ederim.